Merhaba, benim adım Bernard. Bugün size bir Facebook reklam hesabından Copper C R M sistemine potansiyel yüklemeyi nasıl kuracağınızı anlatacağım. Bu Facebook'taki tüm yeni müşteri adaylarını potansiyel müşteri şeklinde Copper C R M sistemine otomatik olarak aktarmak için gereklidir. Bunları gelecekte mümkün olan her şekilde depolamak, işlemek ve onlarla etkileşim kurmak uygundur. Şimdi kuruluma geçelim. İlk önce yeni bir bağlantı oluşturmanız gerekir. O aşamada verilerin aktarılabileceği sistemler için hazır şablonlardan birini kullanabilirsiniz. Bu durumda bakır sistem şablonunu seçmemiz gerekiyor, kurşun oluştur. O aşamada Facebook hesabınızı SaveMyLeads sistemine bağlamanız gerekmektedir. Öncelikle Facebook kullanıcı adınızı ve şifrenizi girmeniz gerekiyor. Ardından ayarları düzenleyi tıklayın. O aşamada erişiminiz olan tüm reklam sayfalarını görüyorsunuz. İleride onlarla çalışabilmek için hepsini bir kerede işaretlemenizi tavsiye ederim. Şimdi tüm onay kutularını etkin bırakmanız gerekiyor. Bağlı hesap listede görüntülendiğinde seçilmelidir. Bundan sonra, potansiyel müşterilere aktarmak istediğimiz reklam sayfasını seçin. Daha sonra verilerin yükleneceği formları belirtmeniz gerekir. Belirtilen birden çok formunuz varsa, her biri için birden çok bağlantı oluşturmanız gerekir. O aşamada Copper'ınızı SaveMyLeads hizmetine bağlamanız gerekir. Bunu yapmak için Copper hesabının kayıtlı olduğu e-postayı belirtmelisiniz. Ardından, A P I anahtarını belirtmeniz gerekir. Bunu elde etmek için, kişisel bakır hesabına gidin. Ardından, ayarlar bölümüne gitmeniz gerekir. Entegrasyon. A P I anahtarları. O aşamada yeni bir A P I anahtarı oluşturmanız gerekir. Bunu yaptıktan sonra A P I anahtarını kopyalayıp, SaveMyLeads hizmetindeki uygun alana yapıştırmanız gerekir. Gerekli alanlar doldurulduğunda kaydete tıklayın. Bağlı hesap listede görüntülendiğinde onu seçin. Sonra, Facebook'tan değişkenler atayabileceğiniz, kurşuna göre bakır alanları göreceksiniz. Bunu yapmak için alana tıklayın ve açılır listeden bir değişken seçin. Kenar boşluğu ön ayarından memnunsanız, olduğu gibi bırakabilirsiniz. Ben sadece Facebook'tan yeni müşteri adaylarını hangi statüye aktarmak istediğimi seçiyorum.
Ayarladıktan sonra devamı tıklayın. O aşamada, müşteri adayı için alanların doldurulmasına ilişkin bir örnek görürsünüz. Ayarların doğruluğunu kontrol etmek için test verilerini Copper'a göndere tıklayın. Başarılı bir gönderimden sonra sonucu kontrol edin. Her şey size uyuyorsa, SaveMyLeads hizmetine dönün ve kurulumu tamamlayın. Copper C R M sisteminde yeni Facebook müşteri adaylarına dayalı olarak anında yeni müşteri adayları oluşturmak için otomatik güncellemeyi etkinleştirmeniz gerekir. Bunun için kurulumu bitire tıklayın. Gerekirse, bağlantının adını değiştirebilir, bunu yapmak için ayarlarına gidebilirsiniz. Hepsi bu, başarılı entegrasyon ayarları ve iyi şanslar diliyorum.